Evet, yine ben, yine ben. Doğa ve kimya denilen TYT ünitesi var. Çok da zevkli bir ünite çünkü siz bu üniteyle ilgili zaten çevreden çok aşinasınız. Yerlere çöp atanlara kızıyoruz. Elindeki bir kağıdı, bir fişi bile yere atan insanlar var. Onlara diyoruz ki atmayın lütfen, yapmayın. Doğamızı, çevremizi temiz tutmak zorundayız. Biz insanoğlu kullanıyoruz bu güzel doğayı ve doğa ve kimya ne demek? Nasıl sorular çözülür bir bakalım. Merhabalar şimdi gençler. Birinci sorumuzla başlıyoruz hemen. Evet, görselde yer alan gazlardan hangisi sera etkisine neden olmamaktadır diyor. Şimdi sera olayı nasıl bir olaydı bir hatırlayalım. Bakın şu dünyamız, şuradan güneş geliyor, şöyle güneş. Güneşten ışınlar geliyor, geliyor, geliyor. Dünyaya zararlı ışınlar da geliyor tabii ki güneşten. O zararlı ışınların geri çıkması lazım dışarı, evrene doğru. Ama buranın etrafını eğer sera gazı kaplarsa, dünyanın etrafını sera gazı olursa bu dışarı çıkamıyor bu zararlı ışınlar ve dünyayı hapsettiği için küresel ısınmaya sebep oluyor. Hani güneşten geliyor ya ışınlar. O ışınlar dışarı çıkamayınca, zararlı ışınlar çıkamayınca dünyada ısınma yapıyor. Küresel ısınma denilen olaya sebep oluyor. Hangisi sera etkisine neden olmamaktadır diyor. Biraz ezbere kaçıyor. Vallahi metan gazı sera gazı yapar. Bataklık gazıdır namı diğer. Ayrıca doğal gazda da bulunur yüksek oranda. Hatta ineklerin karınlarında da bol miktarda metan gazı var biliyor musunuz? Neyse. Karbondioksit sera gazına, sera etkisine neden oluyor. İşte bunu yapıyor şu anlattığım olayı. Su buharı da aşırı miktarda olursa sera gazı etkisi yapar. Ozon tabakasındaki ozon gazı da eğer fazla olursa o da sera etkisine neden olur. Ama şu arkadaş ne biliyor musunuz? Bu asit yağmurlarına neden olur. Hemen suyla reaksiyona girer. Sülfürik asit denilen, zaç yağı denilen güçlü bir asite döner ve asit yağmuru olarak çevreye zarar verir. Yani bunu seçebiliriz. Geçtik ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini azaltmak için alınabilecek tedbirler arasında yer almaz? Gübreleme kısıtlanmalı. Evet. Yenilenebilir enerji kaynaklarını tercih edelim. Rüzgar gibi, güneş gibi. Endüstriyel atıkların arıtımı doğru ve eksiksiz olarak yapılsın. Tabii ki. Atık yağlar lavaboya dökülmeli mi? Yok artık. Yok artık. Bir litre atık yağ, bilmem kaç ton deniz suyu, temiz suyu yok mahvediyor ya gençler. Aman. Plastikler geri dönüşüm kutusuna atılsın tabii ki. Evet. Üçüncü sorudayız. Verilen yumuşak sulara ait bilgilerden hangisi yanlıştır? İçimi lezzetlidir. Tabii ki. İçerisinde çözülmüş halde bulunan iyon miktarı yani kalsiyum ve magnezyum iyonları az bulunur. Enerji tüketimini artırır. Neden? Pişirilen yemekler daha lezzetli olur, evet. Isıtıcılarda biriken tortu miktarı azdır. Tabii ki. Enerji tüketimi derken niye tüketimini azaltsın, artırsın ki? Ne gerek var? Yok, hiç böyle bir şey yaptığını duymadım ben. Yani yanlış olan 3 Ceyhan. Evet, dünyada ve ülkemizde su tüketiminin yaklaşık %70'i tarımsal faaliyetlerde kullanılıyor. Bakın tarım ne kadar çok su tüketiyor. Tarımda sulama amacıyla kullanmak uygun değildir. Deniz suyunu nasıl kullanalım? Tuzlu su. Vallahi toprağı kurutur. Bunu kullanamayız. Kaynak suları, nehir suları kullanmak uygun değildir soruyor. Vallahi nehir sularını kullanıyorlar insanlar. Kaynak suları da tatlı su kaynağı olarak kullanabilirler ama yani ben de evet içmek için kullanalım isterim kaynak suyu çünkü çok azalıyor günden güne, olsun ama yine de kullanmanın uygun olmadığı şık tabii ki deniz suyu. Adana. Beşinci sorudayız. Geri dönüşümle ilgili. Evet. Ham madde ihtiyacı azalır. Tabii ki. Gidip de petrolü tüketip tüketip habire plastik yapalım demeyiz. Eğer geri dönüşüm kullanırsak daha az ham madde, daha az petrol kullanırız. Çevre sorunları azalır. Ne güzel olur. Evet. Enerji ve zaman tasarrufu sağlanır efendim. Aynen öyle. Geri dönüşüm çok önemli bir olay. Altıncı sorudayız. Bu da diyor ki bize kaç tanesi kimyasal gübrelerin çevresel etkileri arasındadır? Ağır metal birikimi, evet, kimyasal gübrelerde ağır metal biriktirir mi? Bence olur. Ne kimyasal formüller var. Ağır metal deyince benim aklıma ne geliyor bu arada? Demir, çinko, kurşun, gümüş gibi. Mikroorganizmaların etkinliğini bozar. Kimyasal gübrelerin çevreye etki eder bu. Su kaynaklarında ötrofikasyon oluşturur. Değişik bir bakteri bildiğim kadarıyla. Toprağın pH değerini değiştirir. Tuz miktarını artırır. Neden olmasın? Yani 5 arkadaşlar hepsi tabii ki. 1, 2, 3, 4, 5 hepsini de alıyoruz. Evet. Kimyasal gübreleri çevrenizde kullanan varsa gençler lütfen uyarın. Bilinçli kullanalım, bilinçli. Çok önemli. Geldik 7. soruya. Boş bırakılan yerler aşağıdaki sözcüklerle doldurulduğunda hangisi açıkta kalır? Saf suya en yakın özellikte olan nedir? Saf suya en yakın özellikte olan yağmur suyudur bence. Tamam, buraya yağmur suyu dedik. Suyun atmosfer, karalar ve okyanuslar arasındaki çevrimine su döngüsü denir. Su döngüsü.
Şuraya da yağmur suyu diyorum. Hızlıca yazıyorum. İçerisinde eser miktarda kalsiyum ve magnezyum iyonları bulunan sulara çok iyi biliyorsunuz artık sert su denir. Evet. Yeryüzündeki bilmem ne oranı oldukça düşüktür. Tatlı su oranı düşüktür tabii ki. Evet, evet. Ne açıkta kaldı arkadaşlar? Yumuşak su mu? Evet, bu açıkta kaldı. 8. sorumuz. Bir ne diyor bize? Bu arada şunu okuyalım. Çevreye zarar veren kirleticilerin azaltılması konusunda alınması gereken önlemlerden biri değildir. Temiz ve yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını yaygınlaştıralım. Yapıyoruz bunu, tamam mı gençler? Size bu çok güzel bir görev. Temiz ve yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanalım. Mesela meslek sahibi olmak ne olacağım diye soruyorsanız gidin güneş enerjilerine ağırlık verin. Rüzgar enerjilerine türbinler kurun. Güneş santralleri kurun lütfen. Çok önemli. Buzdolabı ve klimalarda soğutucu akışkan olarak bunlar tercih edilmeli. Ama bunlar ozon tabakasını deliyor, zararlı, çevreye zararlı. Deterjan üretiminde doğada mikroorganizmalar tarafından kolay parçalanan kimyasallar kullanalım. Elbette toprak o deterjanları kolay parçalasın, doğaya çabuk kolay karışsın yani. Doğada böyle kalıp birikmesin. Tarımda aşırı ve bilinçsiz gübre kullanımını önleyelim. Atık pil ve plastikleri geri dönüşüme kazandıralım. Çok güzel olur bu. Bursa'yı seçtik, evet. 9. sorudayız. Evlerde kullanılan mobilya ve laminat parkelerde organik bir bileşik olan formaldehit bulunur. Uf, bu da çok zararlı. Keskin kokusu vardır, renksiz, toksik özellikte bir gazdır. Aynen öyle. Bu formaldehit çözeltisi hazırlarlar. Kadavraları korumak için. Kadavralar biliyor musunuz? Formaldehit çözeltisi içerisinde yıllarca saklanır. Tıp öğrencileri mesela bu çözeltilerin içinde o kadavraları incelerler. Aa bu kol, aa bilmem ne falan. Formaldehiti bilirler yani. Neyse, böcek ve zararlı mikroorganizmalara karşı dezenfekte edici madde olarak kullanılır. İnsanlarda astım krizine, karaciğer, akciğer, mide bulantığı tabii neden olabilir çünkü zararlıdır tabii ki. Ve son sorumuza geldik gençler, 10. sorumuz. Hava kirliliği ne neden olur? Siz bunu çok iyi biliyorsunuz. O azot gazı, karbonmonoksit. Aa, bir dakika, azot gazı niye neden olsun ya? Azot zaten havanın %70'i azot. Özür dilerim. Azotlu oksijenli gazlar mesela bunlar hava kirletir. Bu değil. Peki o karbonmonoksit kirletir. Asbest de yine kanserojen, çok havaya zarar veren değişik kötü kokulu bir gazdır. Havayı kirletecektir. Cevabımız 1 ve 3. Evet deriz.
Sevgili gençler, görüşmek dileğiyle diyorum. Biliyor musunuz, 9. sınıf ünitesinin sorularla bitirdik. Şimdi 10. sınıfın TYT konularına bakacağız tabii ki. 10. sınıf baştan sona doğru böyle tarayacağız güzel güzel sizinle. Bu konu doğa ve kimya çok zevkli bir ünite, öyle değil mi? Yani görüşmek üzere, hoşça kalın.